Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Tekrar söyletmeyin. Lütfen uzaklaşalım. Lütfen. Uzaklaşabilir misiniz? Lütfen. Rica ediyoruz. Lütfen uzaklaşır mısınız? Lütfen.
Hatta biraz daha fazla uzaklaştım, bak sigara söndüm şurada yerde.
Ya lütfen uzaklaşalım. Bak halen sigara yakanlar var. Lütfen ya. Ya benzin akmış. Lütfen bak.
Sakın bak sigara falan içmeyin kimse beyler bak. Benzin bu benzin.
Adam çıktı, tamam. O adam hastaneye gidene kadar ölmezse bir şey yok.
Yol üzerinde aracı olan var mı? Yol üzerinde aracı olan.
Abi çekilin abi. Abi benzin
Ayrılalım. Ayrılalım, sigara yakmayın.
Abi şu